Selam canlar, ben Berrak Ahiler'den Selin. Buradaki resimde yani yaşadığımız dünya suyun içinde olduğunu ve biz de balıklar gibiyiz. İnsan olarak bize bazı şeyler yüklendi ama balıkların da ruhu var, balıkların da idrakı var ve bize yüklenen Rabbimden onun kıvılcımı, İsra'nın melodisi der ya Rabbim Kur'an'da, İsra'nın melodisi senin özündeki yükleyiş. Yani Rabbim senin özüne her şeyi yükledi diyor. Bunu gösteriyor. Yani burada ilk oluşum su. Su Rabbimin şifasıdır. Su Rabbimin nimetidir. Su olmazsa hiçbir şey olmaz. Bunu gösteriyor. Susuz yaşamayı nasıl yaşayacaksın? Dünya suyun içinde. Biz inceltilmiş suyun içinde yaşıyoruz. Özümden bu geldi ve Rabbim her şeyi bilendir. Ben resmi bilmeden çizdim ve suyu gösterince suyun içinde yaşadığımızı aklettim. Siz de akledin ve bize gelen oksijenin suyla geldiğini hissettim. Tabii ki her şeyi bilen Rabbimdir. Burada siz de balıklar gibisiniz diyor. Bir an var, bir an yoksunuz. Rabbimin güzelliklerini görün, güzelliklerine sahip çıkın diyor. Her şeyi size veren Rabbim, her nimeti veren Rabbim ve hakkı, adaleti unutmayın diyor. İlimde sonsuz, bilimde sonsuz olan Rabbimdir. Onun güzellikleri sonsuzdur. Bunları gösteriyor. Size göstereceğim bu kadara. Biraz kısa ve öz çalışmak zorundayım. Çünkü videolarım geri siliniyor. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.